Tapınağa gireceğiz ve oraya bakacağız. Hemen girelim. Garip bir şey yaptım. Ben maske taktım. Polis şeyi taktım arkadaşlar. Mermi geçirmez yeleği taktım. Böyle rengimi leopar yaptım. Garip bir şey oldu. Çita oldum. Kombini değiştirdim. Garip oldu. Sarı panter oldum. Pembe panter yerine sarı panter. Neyse uzatmayalım, geçelim. Bu arada oyun güncellemesi iyi de bok gibi arkadaşlar. Yani güzel de zor yani. Ha, bu şifre çok kolay arkadaşlar yani. Ben gördüğümde çok kolay. Böyle bir hamam böceği var. Bu hamam böceğini seçin. Sonra bir tane kuş var. Tabii ki de iki tane var arkadaşlar. Biliyor musunuz doğrusu nasıl? Doğrusu arkadaşlar böyle yanlış arkadaşlar, kanatları böyle çok büyük. Doğrusu ise kanatları ince. İşte bu gerçek. Ama diğeri sahte. Evet, böyle bir tapınak açıldı. Gözler çıktı. Illuminati'ye benziyor biraz. Neyse aynısı arkadaşlar. Sadece rengi böyle altın. Ben iki defa deneme yaptım. Video çektim. Çok kötü oynadım arkadaşlar. Hepsinde lava düşüp yandım. Sizce artık hep bu karakterle mi olayım yoksa olmayayım mı? Yorumlara yazın. Bence olmayayım ya. Hiç güzel değil. Profilimi bu koysam çok iğrenç olur profilim. Yani profil arkadaşlar. Profili koysam bok gibi olurum. Bu arada kanal profilimi değiştireceğim. Böyle garip bir ayı figürü olarak çekeceğim. Neyse boş verin. İçine girdim. Böyle gözler var. Illuminati gibi bizi izliyor arkadaşlar. Böyle sarı gözler. Nereye gitsem oraya bakıyor. Çok korkunç. Korkunç dedi, rahatsız edici. Aa merhaba. Bunu diğer bölümde hatırlarsanız. Yaşlı dede köstebek. Bu köstebek yaşlı arkadaşlar, bıyıklarından anladım ve isminden. Demek ki arkadaşlar bu eskiden arkadaşlar o kraliçe arının yeriymiş zaten.
Biraz hikaye aktarmışlar. Ananı. Ulan lav çok uzun. Ben nasıl geçeyim? Çok ince arkadaşlar. Nasıl atlayayım? Ha, bir yer var. Nasıl çıkaracaksın oğlum? Düşsem ben yanarım oğlum. Siz çıkarana kadar ben kemiğim bulunamaz. Ha, lava düştüm. Hani çıkarttın mı? Yandık gittik. Bu arada benim çelik yeleğim var. Ben nasıl yanmıyorum yani? İnsan biraz hayatta kalır. Hiç değişik mekanikler yok. Lan ben senin anasını...
Amazon Prime Day'de tüm ürünlerdeki kaçırılmaz fırsatlara ek sepet indirimini seç. Türkiye'nin seçtiği indirimler sekiz on dört Temmuz tarihleri arasında Amazon nokta com nokta t r'de.
Reklam izledik arkadaşlar. Ya bu ne anlatıyor? Diğer yere mi çıksam? Böyle bir yer var. Az önceki yere benziyor. Biz az önce buradan geçtik mi hatırlamıyorum. Biz geçtik mi?
Burada ben nasıl geçeyim? Aa, geçmemişiz. Tamam da ben bunları nasıl geçeyim? Aynı yere benziyor arkadaşlar. Oğlum, Türk halısı var. Arkadaşlar her yerde sembol var arkadaşlar. Her yerde yani. Her an herhangi bir yerde sembol bulabilirsiniz. Lan. Ha, ateşte yanıyormuşuz, hatırladım. Diğer bölümde de ateşe girmiştim. Popişim yanmıştı. Nasıl gireceğim buradan? Ben nasıl çık gireceğim o demirlere? Arkadaşlar güldük. Bakın kafamı çıkarıyorum. Aha, kafamız koptu, taktım. Merhaba ya kanka, nasılsın? Ay köstebek oldum. Kanka. Tabela oldum. Burada bir şey yazıyor. Abone olun, şaka. Aa, iskelet. Ve korkmadı arkadaşlar. Lan can oldum. Canım kendi canımı şey kafam karıştı. Blok oldum. Neyse abarttık yani, bu kadar da eşya bokumuzu çıkarmayalım. Blok olmayalım.
Burası kraliçenin eski yeriymiş. Öğrendik. Nasıl çıkacağım oğlum? Çıkışı unuttuk da. Burada bir tane şifre olabilir mi? Belki de bize bir şifre, hikaye, bir şey vermeye çalışıyor. Olabilir mi? Ya videoyu kapatıyorum ya. Bu ne biçim ya amına. Yeter.